Merhabalar sevgili Oğlak burçlarımız. Evet, aşk ve ilişkiler, iş ve kariyer, iletişim, haberleşme, yolculuk enerjisinde Mayıs ayında nerelerdeyiz, nasıl bir gelişim bizi bekliyor diye bir tarot yorumu yapacağım. En iyi enerjiyi alıp en doğru şekilde iletmek adına niyet alıyorum. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir diyerek ilk öncesinde aşk enerjisiyle başlayacağım. Bakalım aşk ve ilişkilerle ilgili sevgili Oğlak burçlarımızı nasıl bir enerji bekliyor? Evet sevgili Oğlak burçlarımız. Çok sevdiğim bir burçtur bu arada. Hani kayırma yapmıyorum ama <laughs> yükselenim Oğlak. Evet sevgili Oğlak burçları için aşk ve ilişkilerle ilgili ortaya çıkan enerjiyi alalım. Aşkta elinizi kolunuzu bağlayan ve kalbinizi kıran bir takım olaylar yaşıyor olabilirsiniz sevgili Oğlak burçları. Bu hiç hani sanki size göre değil ama gizli kapaklı veya işte gizlenerek yaşamak ve ikilem içerisinde bulunmak. Artık hani bir takım kapılarda ışığa ihtiyacınız var ki bu Mayıs ayında bir takım eylemlerle gerçekleşecek. Fakat yine de karşı tarafın eli biraz bağlı olarak geldi. Ama aşkın enerjisinde bir adalet söz konusu. Duygularınızı tekrardan gözden geçireceğiniz ve bu aşkla ilgili bir karar vereceğiniz anlamında da geliyor. Bir yandan buranın enerjisinde kendinizi çok iyi hissediyorsunuz ve kendinizi oluştururken de uzaklara göz dikiyorsunuz. Yani hayallerinizde artık hala bir umut var ama endişeleriniz var aşk hayatınızda. İnançlarınıza ters hareket geliyor arkadaşlar. İnançlarınıza ters bir hareketin içerisindesiniz. Ya bir şekilde bu enerjiden gitmeyi düşünüyor olabilirsiniz. Ama sadakat çok güçlü. Her ne kadar kendinizi ait hissetmeme konusunda bir sınavın içerisinde olursanız olun, yine de sadakatiniz çok güçlü. Fakat burada bir ihanetin içerisindeyseniz de son zamanlarda bir ihanete uğradığınızı enerjisiyle karşı karşıyaysanız da artık hani bu enerjide kendinizle ilgili ciddi anlamda bir değişim var. Karşı tarafınsa aşk enerjisi hala devam ediyor ve kalbinizi kırdığını biliyor. Evet, bir aldatılma veya bir yalanın içerisinde olan bir aşk olarak geldi. Burada biraz sıkıntılı bir süreç hala söz konusu. Fakat aşkın enerjisi hepsinden kuvvetli arkadaşlar. Oğlaklar için aşkın enerjisinde sanki bir yerlere gitme, bir yerlerde bir şekilde uzaklarda görüşme olarak vermiş. Ve şurayı biraz toparlamak istiyorum. Yakın çevrenizle olan ilişkilerinizde de aslında iletişimde dikkatli olmalısınız ve gizli ilişkiler ve gizlilik içinde yürütülmesi gereken işlere de dikkatli olma kararı var. Ve sanki burada bir hareketlenme var. İlişkinizde dikkatli olun hareketi. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Birbirinize karşı anlayışlı olmanız gereken bir durumla karşı karşıya geleceksiniz. Ya da yeni bir ilişkiye adım atmak için biraz bekleme kararı da verebilirsiniz. Sorun ılımlı davranmayla ilgili. Sanki burada arkadaşlarınızla olan paylaşımlarınızda da ilişkilerinizde de bir itibarınızda da bir gözden geçirmeniz gereken insanlar var etrafınızda. Bununla ilgili de lütfen ciddi bir tutum içerisine girmeniz gerektiği çıkıyor. Evet, ani kararlar da kesinlikle vermeyin aşkla alakalı. Çünkü her an her şey değişebilir ve olabilir şeklinde geliyor Oğlak Burcu için. Evet, bakalım daha ne var burada. Yani şuradaki enerjiyi yakalamaya çalışıyorum, algılamaya çalışıyorum. Evet. Yani yeni bir keşifin içine de düşebilirsiniz aslında. Sanki biraz da yalnız kalmanız gerekiyor. Bir takım paylaşımlardan uzak durmanız gereken ve bireysel egonuzu kontrol altına alarak aşkınızla ilgili kararlar vereceğiniz de var.
Bazı şeyleri de görmemezlikten gelebilirsiniz aslında. Çünkü sevilip sayılıyorsunuz ve kendinizi ifade ederken de son derece güçlüsünüz. Ama bazen suskunluk size çok zarar veriyor. Evet, bir mücadele var yani Mayıs ayında sizin için. Evet, bu süreç hani huzurlu bir şekilde geçmesi için bazı şeyleri aslında çok dikkatli düşünürseniz kolay olmayacak ama yine de yani şöyle bir geçiş var. İlişkilerinizde yani yeni yeni başkalarıyla da görüşebilirsiniz diye çıktı. Ama hoşgörü ve ılımlı hareketler her şeyin çözümüdür tabii ki. Ve evet, Oğlak burçları için aşk enerjimiz bu kadar. Bakalım iş kariyerle ilgili Oğlak burçlarını neler bekliyor? Nasıl bir süreç var? Nasıl bir oluşum var? Orayı görelim. Evet sevgili Oğlak burçları. İş kariyer planlamasında Mayıs ayı enerjisinde yakın gelecekte nasıl bir oluşumun içerisinde olacaklar? Dışarıdan sesler geliyormuş. Şimdi duydum da <laughs> onu biliyorum. Evet, iş ve kariyerle ilgili biraz detayları kenara bırakmalısınız. Çünkü çok deneyimlisiniz ve başarılısınız. Öncülük ediyorsunuz birçok insana ve çok etkileyicisiniz ve azimlisiniz. Prensipli, akıllı, hırslı ve saygıdeğersiniz. Eğer hiç çalışmıyorsanız bile arkadaşlar Başka insanlara bilgelik ve objektiflik verdiğiniz çıkıyor ve bununla ilgili dürüstlüğünüzü hep koruyorsunuz. Çok güvenilir ve açık iletişimdesiniz. Para anlamında biraz minnetkar olunacak insanlarla çevrili bir Mayıs ayı geliyor. Yani finansal başarınız var. Belki burada emeklilik veya bir işin verilmiş emeğinin karşılığını alma Mayıs ayında geliyor. Tatmin edici bir durum bu. Ve sizin için aslında bir yol haritası çiziyor. Yani tek başına çalışmak cevap olmayabilir. Tüm detayları çok gözden geçiriyorsunuz çünkü yardım almalısınız. Daha iyi bir yol haritasına ihtiyacınız var. Ve yeni ve olumlu bir tecrübe, tatmin edici, derin bir istikrar var arkadaşlar kariyer anlamında da. Yeni bir oluşumun içerisinde olabilirsiniz. Bu oluşum size bir hediyeymiş gibi gelecek. Belki çok yoruluyorsanız daha az yorulabileceğiniz bir pozisyona geçeceksiniz. Ama sizin kendi kafanızda, detaylarınızda fazlaca yorulduğunuz herkes tarafından biliniyor. Ve bunun için de size başka bir yöne doğru ilerleme söz konusu. Bu yönün içerisinde, pardon, bu kart niye ters dönmüş? Bu yönün içerisinde aslında daha içsel bir şey var. Farklı olmaya cüretkar ol. Yani iş anlamında sen çok kabiliyetlisin diyor ve farklı bir bakış açısından bakmaya hazır olmalısın şeklinde geldi. İş yaşamınızda meydana gelen gelişmeler aslında ev hayatınızı da bir düzene sokacak. Bu ailenizle ilgili konular da işin içerisinde. İş mi, kariyer mi diye hani sorsalar iş diyeceksiniz. Çünkü düzgün bir iş olmadan siz huzurlu olamıyorsunuz ve bununla ilgili de istikrar söz konusu. Evet, ilişkilerinizi dengede tutacaksınız. Yeni tanışacağınız belki bir takım insanlar size iş konusunda yardımcı olabilir. Güçlü bir enerji var burada. Yeteneklerinizi geliştirebilir ve yeni dostluklar da kurabilirsiniz. Parasal konulardaki kazancınız belli bir süre sizi tatmin etmeyebilir ama risk almayacaksınız ve uzak duracaksınız. Sadece burada harcamalarınıza dikkat etmeniz gerektiği var ve ilerleyişinizde güç ve kontrol arzunuzun aslında daha fazla yükselişi var ve bu sizi çok itekliyor. Yani itme enerjisinde ama bunu başkalarına sanki siz baskılayıcı olarak kullanıyorsunuz ve lütfen burada da bir ılıma ihtiyaç var. Son derece yararlı bağlar var iş konusunda. Gücünüzü açığa çıkartabileceğiniz ve kendinizi yeniden aslında ortaya koyabileceğiniz bir iradeye ihtiyaç var ki bu da siz oluyorsunuz.
Evet, bunun dışında <clears throat> sevgili oğlaklar için geri planda tuttuğunuz bir çalışma dönemi, yani geri geri hareketler de var. Burada hani biraz böyle yavaşlama, sakin olmakta faydası olan bir dönem de geçireceksiniz de diyebilirim aslında. Evet, peki iletişim, yolculuk, haberleşme konusunda sevgili oğlakları bakalım ne bekliyor? Artık hiç umudu kestim noktasına geldiyseniz arkadaşlar çok ciddi anlamda bir adım var ve bir iletişim kuvveti ve bir haber kuvveti var. Ve bu sizi tamamlayacak olarak geçiyor ama burada sanki Mayıs ayının biraz 20'lerine doğru kalbinizde tuttuğunuz acının artık biraz daha rahatlaması veya işte biraz askıya alınması var ki bu gelecek haberlerle aslında birebir enerjide. Şöyle söyleyebilirim. Ne zaman ki canınızı daha sıkarsınız işte o zaman beklediğiniz haber gelir dedi. Ve sizi çok sevindirecek, varlığıyla sizi mutlu edecek olan kişiden haber geliyor. Ve burada zamanla ilgili de aslında sizin için sabır gerçekten hani hiçbir insan belki de sizin kadar sabırlı olamaz. Çünkü yarınlar ne kadar geçerse geçsin siz içinizdeki huzuru hiçbir zaman bozmuyorsunuz ve bu çok güzel. Haberleşme konusunda da burcunuzda oluşan bu enerji aslında yaklaşımların artık hani önemini gösteriyor. Burada yeni bir ilişki içerisinde de haber olabilir. Başka bir hani enerjinin gelişi de olabilir. Normal ilişkinizin de düzene gireceğinin haberi olabilir. Ve zamanında yarım kalanların tamamlanması enerjisi var aslında ve açık olan bu. İyi, kötü, yanlış, doğru anlamda değerlendirdiğiniz bir yol planınızın olmadığı çıkıyor. Sadece burada şöyle bir şey var. Başka bir yol planının bilgisi gelecek. Belki onunla ilgili bir plan yaparsınız siz de. <laughs> Evet sevgili Oğlak burçları için haberleşmede nasıl bir enerji var? Haberleşme ve iletişim konusunda nasıl bir enerji var?
Evet, döngü tam azaldı. Yani birine kimse işte bu konuda kimseden haber alamıyorum dediğiniz noktada aslında huzur var. Yani sevdiğiniz kişiden o döngüde bir azalma hissindeyseniz arkadaşlar burada onurlu yolu seçtiğiniz için ve dik duruşunuzdan dolayı bu haberin size daha fazlası geliyor. Daha büyük bir adım şeklinde geldi. Burayı onaylamak için aslında bu kartları aldım. Doğru enerjinin onayı diyoruz biz buna. Evet, sizleri çok seviyorum Oğlak burçları. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Çekilişe katılmayı unutmayın. Bana ne zaman ulaşmak isterseniz 0543 107 21 97'den de ulaşabilirsiniz. Instagram'dan da takip etmeyi lütfen unutmayın. İlk defa da dinliyorsanız lütfen abone olun. Ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Bunları unutmayın. <laughs> Evet, benim artık bir yudum su içme vaktim gelmiş. Sesim çatallaşmaya başlamış. Size kocaman sevgilerimle hoşçakalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.